Sonra tabii bu adam çekti gitti. Çekip gidince Hazreti Ömer diyor ki ben biraz bekledim diyor. Sonra Efendimiz bana dedi ki ya Ömer, bu soru soranın kim olduğunu biliyor musun? Ben de dedim ki diyor Allah ve Resulü en iyisini bilir. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kimseyi şöyle tanıttı. Fe innehu Cibrilu, o gelen Cibril aleyhisselam o meleklerin efendisidir. Etakum yuallimukum dineküm, size dininizi öğretmek için geldi. Demek ki Cebrail aleyhisselammış. O gelen bir insan suretinde geldi. Efendimiz'e sorular sordu. İslam'ın şartlarını sordu, imanı sordu, ihsanı sordu, kıyametin ne zaman kopacağını, kıyametin alametlerini sordu ve insanlara öğretti bir edebiyle, adabıyla. Sonra da gitti. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelenin Cibril aleyhisselam olduğunu beyan etti. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.